Evet, hepimizin dikkatini çekmiştir. Evdeyiz. Camlar iç kısımdan buğulanıyor. Dışarıyı göremeyecek hale getiriyor bazen bu durum. Ama dış kısmında, yani camın dış kısmında bir buğulanma, bir yoğunlaşma göremiyoruz. Yani bu tabii kışın yaşanıyor. Daha çok böyle içerinin sıcak, dışarının soğuk olduğu dönemlerde yaşanıyor. Şimdi bunu anlamak için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Yoğunlaşma nasıl olur? Bir kere sıcak bir havada yükselen, havanın içerisinde uçuşan su buharı, ki su buharı bir gazdır biliyorsunuz ve görünmez. Yani açığa çıkmadığı için görünmez. Bu ne yapar? Soğuk bir yere temas ettiği zaman yoğunlaşabilir. Bu bir damlacığa dönüşür ya da daha ileri bir şekilde bir kara bile dönüşebilir. Peki evlerde en soğuk kısım neresidir? Camlardır. Çünkü camlar dışarıyla temas halinde olan yerlerdir ve ince bir tabakadır. Camın dışa bakan yüzü soğuktur. İç kısımdan buraya, yani cama hücum eden su buharı camdaki soğukla karşılaşınca bir anda ne olur? Sıcaklığı düştüğü için açığa çıkmış olur. Yani yoğunlaşır. Yoğunlaşma noktasına gelir ve oraya yapışan bütün su buharı tanecikleri görünür hale gelir. Ama bu tarafta olurken, yani iç tarafta olurken dış tarafta bu olmaz. Dış tarafta olmama sebebi oranın soğuk olması. Çünkü soğuktan sıcağa doğru giderken yoğunlaşma olmaz. Sıcaktan soğuğa doğru giderken yoğunlaşma olur. Sebebi işte budur.